Herkese merhaba, Gülcan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün tarçınlı elmalı muhallebi yapıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Harcı için 3 adet büyük boy elma, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı iri çekilmiş ceviz, 1 tatlı kaşığı tarçın. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya. Başlayalım. Ocağımızın altını yakıp şekerimizi ekliyoruz. Küçük küçük doğranan elmaları şekerle birlikte karamelize etmek için ocağa atıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Diğer tencerede de yan tarafta muhallebimizi hazır etmek için başlıyoruz. Sütümüzü ekledikten sonra şekeri ilave ediyoruz. Unumuzu ekledikten sonra nişastamızı ekliyoruz. İyice çırpıyoruz. Tortu bırakmayacak şekilde. Elmamız karamelize olana kadar karıştırıyoruz. Daha sonrasında bir çay bardağı iri kıyılmış cevizleri ekliyoruz. Pişirdikten sonra bir tatlı kaşığı tarçını ekliyoruz. Onu da karıştırıyoruz. Piştikten sonra kenara alıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Muhallebimiz de piştikten sonra sunuma hazır bir şekilde en alt kata elmalı tarçını koyuyoruz. Üzerine muhallebi, tekrar elmalı tarçın ve muhallebiyi ekledikten sonra süslemek için de üzerine elmalı tarçını ekliyoruz. Sunuma hazır. Afiyet olsun.